Selamünaleyküm. Güzel yavrularım. Yeni bir hikaye zamanı. Resimden de anladığınız gibi. Evet, öncelikle ne yapıyorduk? Resmi inceliyorduk değil mi? Acaba bu hikaye neyle alakalı? Ee, bir aslan var, zürafa, fil, kaplumbağa ve birkaç hayvan daha var. Bunlar ne yapıyor acaba? Üzerlerinde de sayılar var. Neden sayıları üzerine yapmışlar? Aslan ne yapıyor? Bir saat mi tutuyor? Saatine bakıyor. Nasıl bir aslanmış bu yahu? Saati olan bir aslan. Hikaye bu ya. Çocuklarım, bu hikayemiz hayvanlar aleminde yarış hikayesi. Bakalım bu hikayemizi beğenecek misiniz? Sizden yorumları bekliyorum, tamam mı? Yani düşüncelerinizi. Hadi bakalım. Hikayemiz, ben çok fazla sizi de bekletmeyeyim ama çok iyi güzel bir şekilde yaslanın. Ben hikayemi anlatmaya başlayayım. O zaman daha iyi dinlenir çünkü. Bir gün aslan, kral hayvanlar arasında yarışma yapmak ister. Bu yarışmayı dört farklı alanda yapacağız der. İlk yarışma yüzme yarışması olacak. İkincisi koşma, üçüncüsü tırmanma ve dördüncüsü ise uçma alanında olacak der. Aslan kral ormandaki tüm hayvanları çağırır. Gelin buraya. Ve herkesin birinci yarışma yani yüzme için hazırlanmasını emreder. Orada bulunan hayvanlar yarışmaya hazırlanırlar. Zürafa, sincap, serçe, fil, balık, yılan, su aygırı ve birçok hayvan yarışma alanında toplanır. Hayvanların yani hepsi gelmiş. Tüm hayvanlar denizin kenarında sıraya dizilir ve aslanın başla komutunu bekler. Hmm. Bir değişik bir yarışma değil mi çocuklar? Herkes yüzmeye giriyor. Sizce bu yarış, yarışmanın birincisi kim olabilir? Yani sanki e, bu yarışmayı ancak balık kazanabilir gibi geliyor. Yani diğerlerinden daha iyi yüzer. Devamlı yaptığı iş, iş çünkü. Yani kuş yüzmekte zorlanır. Çünkü kuşlar pek sevmez. Hmm, fil de balık kadar yüzemez. Çok iri.
Yani sanki bu yarışma çok adil bir yarışma değil. Size nasıl geliyor çocuklar? Hadi bakalım ikinci yarışmaya geçelim. İkinci yarışmada da neydi? İkinci yarışma koşma yarışması. Aslan yine kral birinci yarışmada olduğu gibi tüm hayvanların, hayvanların ikinci yarışmada için hazırlanmalarını söyler. Haydi diyor, ikinci yarışma için hazırlanın. Hayvanların hepsi sıraya dizilir. Peki bu yarışmada kim sizce birinci olur? En iyi koşan çita olur değil mi? Evet. Yani bir yılan eminim sonuncu olur. Ya da bir kaplumbağa o kadar onlar gibi koşamaz. Yani sanki bu yarışma da böyle bir adil değil. Pek hoşuma gitmedi. Sizin? Üçüncü yarışma için de bu sefer neydi? Birincisi yüzmeydi, ikincisi koşma, üçüncüsü tırmanma. Bütün tırmanma yarışmalarında da aslan haydi hepiniz dağın ortaya gelin bakayım der. Peki çocuklar, en iyi tırmanan hayvan hangisidir? Sizce hangi yarışmacı daha iyi tırmanır? Maymun olabilir mi? Çok güzel ağaçları tırmanıyor değil mi? Yani ama bu yarışmada da fil birazcık böyle hmm, gerilerde kalacak gibi. Yani bu yarışma da biraz adil değil. Peki bundan sonra dördüncü yarışma olmuş. Dördüncü yarışma da uçma. Aslan Kral, şimdi dördüncü yarışma, uçma yarışması. Hepiniz hazırlanın, buradan uçacaksınız. Yani burada da bir değişik var bu yarışmalarda. Yani bu kabiliyeti olmayan mesela yılan nasıl uç- uçacak? Tamam, kuş uçar, çok da güzel uçar. Yani bütün kuşlar arasında olsa çok güzel bir yarışma olur. Fil nasıl uçacak? Yani hmm, biraz değişik. Çocuklar pek adaletli gelmedi bana bu yarışma. Size nasıl geldi? Hı? Adaletin olmadığı yerde hiç kimsenin mutlu ve memnun olabileceğini zannetmiyorum. Hatta tartışma ve kavga bile çıkabilir değil mi bu? Peki Allah bizlerden adil olmamızı istiyordu değil mi çocuklar?
Allah da kendisi de diğer kullarına adil davranır ve adaletliliği çok sever. Adaletli davran- davrananı da çok sever. Yani ben bu yarışmaların hiçbirini beğenmedim. Halbuki aslan hmm, birinci yarışmada, yani yüzme yarışmasında sadece güzel yüzebilen, yüzme kabiliyeti olanları yapsaydı çok da güzel bir yarışma olurdu. Ve diğer yarışmalarda olduğu gibi herkes kabiliyetinde yapabileceği kadar yapsaydı ormanda herkes mutlu ve güzel yarışmalar yapardı. Keyifli dinler, seyrederdi. Ama ben bu dört yarışmada hiçbir adalet göremiyorum. Bu yarışmalar tartışma oluşturacak yarışmalar. Aslan Kral pek adaletli bir e, kral değil galiba bu hikayemizde. Halbuki bizim Allah'ımız öyle mi? Ha? Adaleti çok sever. Kullarına hep adil davranır. Hiç, mesela örnek vereyim. Hiç fakirden e, sen işte şu kadar para vereceksin, dağıtacaksın diyor mu? Hayır. Sadece zengine söylüyor. O da gerçekten zengin. Miktar, belli miktar parası olacak kadar zengini. Yani hac, hacca gitmek de böyle hiç yaşlıya, hani böyle yürüyemeyecek olan insanı söylüyor mu? Bunu yapmanı istiyorum diye aslan gibi. Cık, hayır, hiç de söylemiyor. Namaz kılarken de öyle. Ayakta duramayacak insanlara nasıl istiyor? Oturarak da kılabilirsiniz diyor. Hatta oturamayacak kadar böyle çok yaşlı, hasta, kalkamayacak yatağından olanlara da yatarak bile kılabilirsiniz diyor. Allah ne kadar da adil. Herkese gücü yettiği kadarını istiyor. Bu aslan kral, yani kral gibi değil gerçekten. Evet aslan ama yani ben pek beğenmedim bu hikayeyi. Yarış, hikayedeki yarışmayı beğenmedim. Ama Allah'ın adaletini daha çok beğendim. Sizce çocuklar, Allah hangi konularda adaletlidir? Düşünün bakalım. Çocuklar, hikayemizin sonuna geldiysek o zaman ne yapıyorduk? Her zamanki adetimiz, sorularımız vardı değil mi? Bakalım bu hikayeden ne kadar bir şeyler öğrenmişiz. Hadi bakalım. Birinci soru geliyor. Siz, size göre yarışmalar adil miydi? Hı? Peki ikinci soru. Yarışmanın adil olmayan yanı neydi size göre? Hangi tarafını beğenmediniz? Peki üçüncü soru. Yarışmalarda adalet nasıl sağlanabilirdi? Siz kral olsaydınız nasıl bir yarışma yapardınız?
Siz hiç haksızlığa veya adaletsizliğe uğradınız mı çocuklar? Eğer uğradığını, uğradıysanız neler hissettiniz? Evet, bunları durdurarak videoyu cevaplar mısınız? Ama içinizden geleni. Eğer aklınıza gelmediyse tekrar dinleyebilirsiniz hikayeyi. Veya yanınızda bir büyüğünüzle bu hikayeyi dinlediyseniz onunla da karşılıklı istişare ederek konuşabilirsiniz. Onun da bilgisini alabilirsiniz. Fikrini. Adalet çok güzel bir şey çocuklar. Ama olur da adaletsizliğe uğrarsanız, birisi size haksızlık yaparsa muhakkak hakkınızı arayın. Ama edepli bir şekilde. Sakın susmayın. Olur mu? Eğer size haksızlık yapıldıysa bunu güzel bir şekilde aramaya çalışın. Ama kavga ederek olmaz. Değil mi? Müslümanlar kavga ederek aramaz. Tartışarak, bağırarak, sen benim hakkımı yedin falan gibi. Değil. Bunu güzel sözle, yumuşakça rahatsız olduğunuzu ve bir daha bu şekilde yapmaması gerektiğini karşı tarafa iletmemiz lazım. O zaman daha mutlu oluruz. Eğer size haksızlık yapan, adaletsizce davranan birisi olursa, eğer anlamıyorsa da ondan uzaklaşabilirsiniz. Yanlışını belki o zaman anlar. Çocuklarım, bu hikayeler bizim için sadece dinlemek için değil, değil mi? Yani dinleyelim, dinleyelim, bitsin, kapatalım. Fikir yürütmek, hayatımızı, yaşamımızı aksettirmek için de gerekli. Çünkü bazen bizler de yaşıyoruz. Oradaki hayvanlar, mesela balık uçamadığı için aslanın hakkını araması gerektiğini ya da yılan yani uçamadığı için aslana söylemesi gerekiyorlardı, değil mi? Bunlar gibi çocuklar, hayatımızda bu tarz şeyler yaşarsak muhakkak hakkımızı arayalım. Eğer kendi gücümüz yoksa yanımızda, çevremizde daha güçlü, bunu çözebilecek birisinden yardım isteyelim. Olur mu? Ve Allah'a da bu konuda yardım isteyelim Allah'tan. Hadi bakalım, hikayemizin sonuna geldik. Hatta sorularımızın bile. Sizinle, size hikaye anlatmak çok hoşuma gidiyor. Sizin peki bu hikayeyi dinlemek hoşunuza gidiyor mu? Hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basarsınız. Ben oradan anlarım. Ona göre ben size farklı farklı yine hayatımızın içerisinde bizim de yaşayabileceğimiz bazı sorunlara uygun hikayeler bulmaya çalışırım. Tamam. Hadi bakalım. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.